Karşınızdakinin size sık sık yalan söylediğinden mi şüpheleniyorsunuz? O halde bu basit sekiz maddeye dikkat ederek kandırılıp kandırılmadığınızı kolayca anlayabilirsiniz. Karşınızdaki kişinin geçmişten bahsederken gözlerinin sola, gelecekten bahsederken ise gözlerinin sağa doğrulması gerekir. Eğer bu kişi tam tersini yapıyorsa büyük ihtimalle yalan söylüyordur. Kişiye bir şey sorulduğunda beklenenden çok daha fazlasını uzun uzun anlatır. Hikayeyi ballandırarak inandırıcılığını artıracağını düşünmektedir. Fakat aynı kişiden hikayeyi tekrar anlatmasını istediğinizde size her şeyi aynı detaylarıyla anlatamayacaktır. Kişi konuşurken ayakları çıkışa doğru yönelmişse bu kişi büyük ihtimalle yalan söylüyordur. Aslında vücut dili bir an evvel kaçmak istediğini belirtiyordur. Bundan sonra biri konuşurken ayaklarına da dikkat etmeyi unutmayın. Normalden daha alçak veya daha yüksek bir ses tonu kişinin yalan söylediğini gösterir. Normal ses tonunu kullanmayan kişinin sesi ayrıca tereddüt içermektedir. Böyle konuşan biri varsa yalan söylediğinden emin olabilirsiniz. Yalan söyleyen kişi uzun süreli göz teması kurmaya çalışır. Böylelikle karşısındakini gözleriyle esir alarak güven duygusunu yaratmaya çalışır. Aslında uzun süre göz kırpmadan size bakarak bir şey anlatan kişi büyük ihtimalle yalan söylüyordur. Yalancı kimse kendisine sorulan soruya cevap verirken öncelikle sorulan soruyu tekrarlar. Bunu yapma amacı cevabı düşünebilmek için zaman kazanmaktır. Yalan söyleyen kişi konuşma esnasında ya saçıyla oynar ya da kravatını düzeltmeye çalışır. Eli kolu bir yerlere tutunma ihtiyacı hissederken aynı zamanda dikkatleri dağıtmak ister. Bir yalancı suçlandığı konunun doğru olmadığına karşısındakini de inandırabilmek için sürekli olarak onu yapmadığını söyler durur. Üstüne basa basa reddeder. Buna örnek verecek olursak, ben onunla konuşmadım, hayır ben onunla konuşmadım, ben onu yapmadım gibi şeyler.